Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son elmas bulmuştuk.
En son elmas bulduk. Yüzeye çıkacağız. Ya bir çıkak kurtulak bu yerden ya.
En son çıkıyor. Bir önceki bölümde elması almadan önce çıkacaktık. Sonra
Elmas kaz ve elmas alamıyor diyorduk. Alıyormuş.
<laughs> aklımız gitti orada. Minecraft bilgimiz kalmadı. Hakkınızı helal edin.
Sen ne için şey alıyorsun ki?
Yukarıya çıkacağım ya. Ben niye bunu yapmıyorum yarım saattir?
<laughs>
Aa, saysam
Üç üç. Adamla elli lira var, blokla çıkmaya çalışıyor ya. Bak hemen geldim. Elitranın yararları işte arkadaşlar. Elitra kasın. Şeye gidip.
Ömer su Ömer suya atlasana.
Gerçi almak da zor bu arada Elitra'ya.
ama bayağı bulunuyor.
Ömer suya atla.
Aynen öleceğim.
Şey alacaksın böyle şey gözü, hani şeyin yolunu gösteren bir tane göz alacaksın. Portala yapacaksın, atlayacaksın.
Aynen oraya atladıktan sonra ama hayır bak aynen uçan gemide bayağı çıkıyor ki çok savaşmaya gerek yok zaten.
Uçan gemiye gireceksin, savaşacaksın. Hmm. Şeyler oluyor ya, kutu adam var. Neydi onun ismi?
Ama işte şarkı aynen şarkı.
Şalkır şalkır. Kaldır şaldır.
Şunları da patlatayım da bana sonra zorluk çıkarma.
Şılavın altına atladım.
Tamam.
Kraparlar geldi ya.
Bu bölümde babana arkasına bakacağız. Ateş direnci var şu an bende. Kaç dakika?
Lava atlasan.
O
Ateş direnci nereden geldi?
altın elmadan.
Altın elma he büyülü ya.
Ha.
Doğru. Gülüşü gülüşüne yakar mıyım?
Şurada bir tane bir şey var. Sanıyorum altın.
Rahatlatıcı video A S M R ya.
<laughs> Blok kırma sesi değil mi?
Tabii oğlum A S M R.
Aa!
Bakır çok bir gereği yok. Dürbün yaparız ama.
Bakır.
Oha, gizli bölüm varmış.
Aa!
Biz bunu niye düşünmedik?
Niye düşünmedik?
Çünkü Ömer bilmiyor ya. Şaşkın Ömer.
Bak şey, suyun kaldırma kuvveti de gidiyor bunun üstüne binince.
Evet. Emre çok şey yapma da oynayamıyorum.
Minecraft'ta bazen fizik olmuyor arkadaşlar.
Geç şuraya.
Ondan sonra Minecraft ne şey yaparsa bunu dedikten sonra ego.
Puan.
Şurayı kapat ha.
Bak bir, bir baloncukla karıştı.
Biz hala suda mıyız?
Şu, Ömer şurayı kaz. Önü kaz.
Oksijenim bitiyor.
Şunu şey yapana kadar dayansın artık. Aa! Lan?
Ne oldu lan?
Lan? Hayır.
Canlar gidiyor. Ya kazmayla neyi kırıyorsun kardeşim ya, elle kırsana.
Suda her şey yavaş.
Esselatu vesselam.
Arkadaşlar biz ölmeyiz.
E altın elmaya yaşa o zaman. Burada varmış zaten. Niye bu kadar aksiyon yaşadık? Ya bazen I Q seviyemiz düşüyor ya.
Elma gibi kazanıyor.
Aa, şey var.
Aa, uçmuyor. Doğru, suyun kaldırma kudreti yok.
Yer çekimi var ya. Yer çekimi oluyor.
Ya bence Ömer artık Ömer artık sen çık buradan.
Ya kırsana kazma oğlum.
Çıkacağım hemen.
Oradan nasıl çıkacaksın?
Sabah yaptım krep krep ne güzel oldu bire bire.
Geldiğin yerden çıksana. Geldiğin yerden çık.
Hocam oradan çıkabilir mi ya? Ya boş ver buraya şey almaya. Git sen oraya çık.
Ah.
Aa, oyun bug'a girmiş bu arada.
Nerede? Nereden geldiğimi unuttum. Burada değildi.
Ya çık işte yüze.
Ah.
Aha, oha lan.
Aha, burada bayağı var. Yaşarız biz burada.
Ama suyu çıkartmamız gerek. Böyle aç mı kalacağız? Az çıkışı buldum lan.
Öyle değil ya.
Ama evi kaybetmiş olabiliriz arkadaşlar.
O zaman kendi intihar et o zaman.
Geç şuraya.
Yapılacak bir şey yok.
Etrafta dolaşırız, buluruz.
Çık artık. Uh be.
on dokuz tane de şeyin kalmış bu arada.
Aç, aç kır.
Ersin, Ersin Üzgün.
Aa, ben burayı hatırlıyorum, tamam.
Bal kabağı tarlası var.
Yanlış hatırlamıyorsam şu taraftaydı.
Ya bu kadar niye fantezi yaz?
As <laughs> Ateş direnci var dedik kardeş.
Kasikome ya.
<laughs>
Lav.
Evini göster o zaman madem. Bir şey geldi bu kadar.
Gösterelim. Sen yokken gösterdik biz. Suyumuz.
Canımı fulleyim de şimdi şey oluyor. Bu ateş direnci iyi ki var ha. Burada elmas setlerimiz var işte.
Kesinlikle yaratıcıdan almadı arkadaşlar.
Siz Ego'nun dediğine bakmayın, ben
Kırılıyormuş bu arada şey.
yeni mi öğrendim?
Hayır, böyle bir tanesini kırınca şey hepsi gidiyor.
Evet. Evet böyle.
Bambu ya bu. Merdiven bence çok yavaş ya, bu daha hızlı.
Ben de o yüzden bunu yaptım. Burada elitralarımız var işte.
Gereksiz eşya.
Bunu netherite sanan ben.
Kemik? Niye kemik var?
Burada şöyle bir şey yok.
Niye kemik var orada?
Elmas var daha bir şey.
Oo zengin.
Emre içime girme.
Girmedim artık. Arkadaşlar ben çok sıkıldım arabaya.
Biraz da ben oynayayım mı?
Senin dediğini yapayım, bence daha mantıklı.
Sen ne yapacaksın?
Dediğimi yap. Onun dediği mantıklı.
Sen ne dersen bu bölümde devamında Ego ne derse onu yapacağım. Öyle dese gene yapacağım resmen.
Diğer videoda mı?
Bu video.
Bu videoda şimdi mi?
Evet.
Tamam, aşağı at kendini.
Aşağı mı atayım? Ne kadar yüksekten?
otuz iki blok yükseğe çık.
Bekleyin arkadaşlar. Kendime güveniyorum. Aa, başaramadık.
Ya da bunu geç ya. Şu evinde gizli bölme var ya, oraya göster bence.
Gösterdim ki ilk bölümde.
Ben görmedim tam.
Bekle, şunu yapacağım ben.
Ne oluyor?
I'm Superman. Uzaya çık. Ha, bitti. Kafa üstü çak. Ölmediğini sandım bu arada.
Eşya... <laughs> Ben de ölmedim sandım. Şuradan az şey alalım.
Gizli bölümü görmediğine göre abi.
Benim
Bak böyle gizli bölüm.
Arkadaşlar sadece şey yapıyorum hilelerde. Ee, ya gece görüşü veriyorum az şey olsun diye.
Arkadaşlar Ömer şu an bir şey yapıyor.
Blue C S N
Gördüğünüz gibi kameraya geçeyim.
Hacker mısın sen böyle şeyleri?
Yapma Emre abi, bırak onu.
Seni görüyorlar.
Bu kimin telefonu ki?
Bak gizli bölmesi o ya.
Emek harcanmış ya. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar?
Lan korktum ben ha.
Arkadaşlar videonuna gelmek isteyen T-Venture yüklesin, oynarız, sıkıntı yok.
Anında oynarsın zaten.
Sunucu benim. Kendim açtım, kendim kastım.
Şeyde gider miyiz hem de?
Ant altı bin yedi bin blok uzakta nasıl giderim? Aa, alacağım şeyi unutuyordum. Fişek, fişek kalmadı ya bende. Bu fişekler bitince ne yapacağım acaba?
Fişekler bitti ya. Ya fişek için mi bu kadar şey yapıyorsun? altmış dört tane var zaten.
Aa ben de ben niye? Bir dakika benim şurada şey... Ne? Eritecek eşya yok.
Eğer diyecek.
Altın. <laughs>
Ya her şey var, fırın mı koymadın?
Ya ben başında şey kasıyordum ya. Mesela full maden kasıyordum, şey, dolaşıyordum etrafta. Belli bir yerden sonra ev yapmaya karar verdim.
Çadırda yaşamışsın önceden ya.
Önceden her yerde gezinirim.
Göçebe yaşam. Yani şu an ne kadar uzakta?
Hepsi benim. Ben şu ta bir beş bin altı bin blok uzakta filan.
Uçsan sıkıntı olmaz aslında.
Hava fişekler biter. Evet yiyeyim biraz da.
Havai fişek kullansana.
Kullandım ya az önce.
Ne konuşuyorsun yazık. Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun. Aa, şu çiçekleri kır bence.
Koyun hakkını helal et. Tekte öldürdüm.
Ya bu da gizli bölme. Oh, ışığı açayım ya.
Yok yok öyle kalsın.
Ego şimdi ne yapayım?
Gece oluyor.
Gece şimdi mi? Vallahi bil- bilmiyorum ki.
Hayvan alacağım ben eve götüreceğim kasıp.
Güneşin.
Ya şu şeye gidebilir misin ya?
Ben de mi?
Hı.
Delirmedim herhalde.
Denemedin de fişekle gidersin herhalde. Sınırlar zorlayıp
Ya.
Şu an yerini hatırlamıyorum.
biraz.
Öyle bir uzaktaydı ki. Deneyeyim mi yine de?
Dene bakayım.
Ne?
Biraz daha fişek almam lazım en azından ama. Bir de sabah olsun. Bir de
Neydi nasıl?
Sabah yap o zaman kodlardan.
Emre üstüme çıkma.
Kodlardan sabah yap, öyle iş yaparsın.
Hay bir de canımı fırlayayım.
Şurada baktım ben.
Fişek alacağım ya biz.
Avucum bu.
Yani yetmiyor ya.
Orada bir daha kullan ha. Bak ben duyuyorum.
Arkadaşlar bugün Egogil varken işte video gelir bence.
Şarj da dolu. Bir tane havai fişek aldık, gidebiliriz. Kim o?
Suyumuz da var, sıkıntı olmaz.
Bu arada birisi o soymuş.
Şey şeylerden.
Kim o soydu ya? Hı. Neyse ben katmıştım.
E sen git o zaman.
Ha?
Biz Ender gideceğiz.
Ya videomuz burada bitsin mi?
Yok bitmesin.
Niye?
Dünya yuvarlakmış bu arada Minecraft'ta.
Ya.
Küp sanıyordum.
Dümdüz dünya. Ben niye bu...
Oha.
Bir dakika, ben yanlış gitmiyorum demiş. Harita yüklenmeyecek yakında.
Oh. Yerin dibine girme challenge.
Bakalım.
Ben portallarına ışınlansam mı acaba direkt?
Sen koordinatlardan bakabiliyor musun?
Koordinatları ben pek anlamıyorum.
Oha, bulutun içine girdi.
Adaya mı geldin? Nereye geldin artık?
Oha.
Ah, bug'a girdik. Lag. Lag. Hayır. Ha. Arkadaşlar asılacağım. on dört tane fişek kullandım.
Ay.
Aha, Mineshaft. Bence Mineshaft'a girelim. Olur mu?
Ya fark etmez ya, bulamazlar.
Bulana kadar da yarım saat
Git git git. Bak ben de.
Hasar veriyormuş vardı şey.
Aa, demir.
yüksekten şey yaptık ya, çarptık.
Demir gördüm.
Şunu, tamam. Alacağım.
Şurada la, la bu ne? Her şey. Şurada
Emre al, uzak dur.
Şey var aşağıda. Maden ne var?
Mineshaft dedik ya.
He.
aş.
Yapamadım ya. Emre üstüme çıkma ne olur.
Bunu yapana helal olsun abi.
Şurada kırmızı bir şey var, o ne?
O Kızıltaş şeyiydi yanlış hatırlamıyorsam.
Kızıltaş zaten ya.
Elmas bulmamız gerek burada ama.
Elmas mı bulayım, ne bulayım?
Demir ve elmas.
Ego bir şey de onu bulmadan videoyu bitirmeyeceğim.
Ne? Ender Pearl bul o zaman hadi. Hadi bakayım.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Video bitmesin demek istiyorum yani.
Bugün bir tane daha video çekeceğiz dedik ya. Bir dakika, ben buraya nereden girdim?
Şuradan en üst kattan girdim.
Ya vazgeç Ender Pearl bulma. Şey bul.
Ne?
Ne diyeyim ya, kolay bir şey olsun.
Ay ben bulurum ya, sıkıntı yok.
Elmas mı?
Sen kömür bul. Burada ama kömür.
Buranın içinde.
Evet. Ya yer şey ya, sarkıp git.
Burada kömür bulmak biraz imkansız büyük bir ihtimalle.
Demir varsa kömür.
Aha elmas gördüm lan.
Hayır, elmas yok burada. Kömür dedin değil mi?
Hmm.
Demir olmaz mı? Bir kere.
Demir az önce yanından geçtin zaten.
Kömür olmak zorunda. Şunu şey yapayım arkadaşlar. Yatıyorum sonra ikide bir de yere ya.
Aa, demir gördüm lan.
Kömür bulacak kömür.
Kömür nasıl ya?
Bizi terk edilmiş bir raylar var.
İşte Minecraft maden. Sen beni trollemek amacıyla mı dedin kömür bul diye?
Yo, kolay olsun dedim. Kömür sonucu yani zor bulunan bir şey değil. Yere kazsanız bulursunuz ama.
Oha! Bu şey arka zehirlisi.
Değil. Yer çekimi yok bunda galiba. Tavana çıkıyor.
Hayır ya, tırmanıyor.
Hmm, yanlış anladım.
Ya hayır ya. Senle mi uğraşacağım? Kaç uğraşılmaz bununla.
Blok koy blok.
Lan. Şu sola git. Sola doğru git.
Hadi bulursun kömür ya. Zor bir şey değil.
Bulurum, sıkıntı yok da.
Kömür var burada. Bunlar kömür mü?
Ya burada biraz sıkıntı şunu. Ya hepsi şu.
Sen devam et.
Arkamdan gelmesinler.
Sollayı açma.
Yukarıya çıkayım mı?
Çık.
İlla burada bulmak zorunda mıyım?
Evet.
Hayır ya. Burada çıkmaz. Onun katma şeyi değil, yüksekliği.
Tamam hadi o zaman video uzun sürdü biraz. İstediğin yerde çıkar. Hep örümcekten mi korkuyorum bir de?
Hayır, çıkarken kolay olsun diye şey yapıyorum. Beni uğraştırmak amacım o.
En üst kata mı çıkıyor bu arada?
Evet.
Niye? Öyle bir şey yok ki.
Ha, o şeyler. Abim, abim de Minecraft seviyormuş. Aha kömür buldum lan.
Hayır.
Ha demirmiş. Koy koy koy.
Birazdan ben yukarıya çıkacağım. Koy şunu. Sıcak olacakmış yakında. Ben intihar edeceğim buradan çıktıktan sonra. Ateşte de intihar edemem ki. Eh. Lava ateşte diye. Ateş direnci var.
He. Bir kömür bulmak bu kadar zor olmadı.
Yukarıdan düşeceğim maalesef.
Toprağa geldim bu arada, çıkacağım yeryüzüne.
Ah, harbiden. Geldiğimi fark etmedim bile. Kaba kulaç atabilir miyim sence?
Evet.
Kova kulaç ne kavası. Türkçem kalmadı.
Galiba atarsın ya, sıkıntı yok ama.
Az önce denedim de atamadım. Çıktık mı Ego bak.
Oha ne kadar büyük lan burası.
Büyük değil, uzun. Ha büyük de çok uzun yani. Bayağı
Ben de yarım saattir uğraşıyorum. Çıkamadım ya.
acayip derine inmişiz bu arada.
Evet. İnmeseydik keşke. Ih, koy artık ya.
Bak gel biraz.
Ah. Çıktık büyük bir ihtimalle böyle ilerlere.
Evet tamam. Çık.
Ya çıktık lan. Oha çıktık.
İntihar edeceğim ben, izin var mı?
Kömür bul. Ondan sonra.
Oha!
Aa köy buldum lan.
İşime geldi köy.
Tam köyden elmas var, değiştirdim.
Köyden.
He.
Köyden çıkmaz.
Demirci var ya.
Al buraya demir ya.
El altın çıktı. Keşke altın deseydim.
Ekmek de.
Neyse kömür bulmaya devam et. Elması boş ver.
Demir set var al.
Demir seti ne yapacağım?
Lazım olur belki sonra.
Bir sandık buldum.
Biz burada mı yaşayacağız ya?
Minik bir köy bulduk. Bu kadar mı içimdesin?
Bir sıra var. Bir şey kaldı. Nam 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 nam.
Ne? Sandık yok köyde. Çıkmaz buradan bir şey dedim ben. İntihar edeyim mi bölümün sonunda?
Kömür bul da öyle.
Evde, evin orada bulmama izin var mı intihar edip?
Tamam o zaman öyle yap.
Direkt çak yere in. Kız koysana. Heh.
Ah. Suyu son anda koyamadım, gördün değil mi?
Nereye gittik?
Şunu yapayım.
Ben anneme bir şey söyleyip geliyorum hemen buraya.
Tamam.
Arkadaşlar bu video biraz uzun sürdü, sıkılmış olabilirsiniz. Ya, zorlu bir challenge yaptığım için.
Geldim.
Anladın zaten ya.
Emre kapıyı çeksene.
Kalsın mı?
Emre üstüme çıkma.
O zaman bir dur.
Sen rahat dur, ben olduğum yerdeyim. Oyun oynarken hareket nasıl edeyim?
Kömürü nereden bulabilirsin sen?
Maden vardı şuralarda bir yerde.
Direkt yerin altına kazsan bulamaz mısın acaba?
Maya bul.
Devam edeceğim. Arkadaşlar bir şey olmuştu da o yüzden video durdu.
Bu arada
Arkadaşlar. Dur arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bu arada biz Maya bulamadık.
Bulduk.
Nerede? Orası mı Maya?
arkadaşlar bu arada yorumlara hangi takımlıysanız yazın. Ben şahsen Galatasaraylıyım. Aa, kömür bulduk.
Tabii ben de.
Ben de Messi.
Biz G S'liyiz arkadaşlar.
Ben de Galatasaraylıyım.
Siz hangi takımlısı, takımlıysanız yorumlara yazın.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bay bay.